Kendi varlığınızı kutlamaya başladığınızda hayatınızdaki mucizeler de artmaya başlar. Şimdi bir an durun ve kendinizi geçmişteki halinizle karşılaştırın. Ne kadar büyüdüğünüzü, neler başardığınızı düşünün. Belki de bir zamanlar yapamam dediğiniz şeyleri şimdi yapabiliyorsunuz. İşte bu sizin gücünüzün ve ışığınızın bir kanıtı. Melekler size sürekli olarak rehberlik ediyor, sizi destekliyor ve yolunuzu aydınlatıyor. Tek yapmanız gereken içinizdeki bu güce inanmak ve onu onurlandırmak. Evrenin size sunduğu bu sevgi dolu desteği kabul edin. Kendinizi olduğunuz gibi sevin. Çünkü olduğunuz halinizle zaten mükemmelsiniz. Kendinize verdiğiniz sevgi, dünyaya yayacağınız ışığın temelidir. Melekler sizinle, her an sizi destekliyorlar. Şimdi bu desteği hissetmeye ve hayatınıza katmaya hazır olun. Siz ne kadar çok kendi ışığınızı kabul ederseniz, o kadar çok insanın hayatına dokunabilirsiniz. Eğer bu mesaj sizin için anlamlıysa, şimdi onu paylaşma zamanı. Belki de bir başkasının, kendisinin de bir mucize olduğunu hatırlamaya ihtiyacı vardır. Bu videoyu beğenerek ve paylaşarak evrene güçlü bir mesaj gönderin. Ben buradayım, ışığım değerli ve ben bir mucizeyim. Meleklerin sevgisi ve rehberliği her zaman sizinle olacak. Unutmayın, dünyaya ışık getirmek için buradasınız.